سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح.
Afrika Tanzanya'dan selamünaleyküm. İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak Ocak ayı 2022 yardım organizasyonları kapsamında kurban kesimlerimiz için Afrika Tanzanya'dayız. Sıradaki kurbanımız Eymen Musab adına adak kurbanıdır. Allah kabul etsin. Sıradaki kurbanımız Yunus Emre Genç adına adak kurbanıdır. Allah kabul etsin.
كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح.
Kurban kesimlerimiz tamamlandı. Etler eşit parçalara bölünerek buradaki ihtiyaç sahibi halka dağıtımına başladık. İnşallah Allah şimdiden hayır sahiplerinin hayrını kabul etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
يا صاحي كي تستريح. وبث.